Drone nasıl kaldıracağız? Buradan kaldırmıyor. Ne yapalım?
Yer olarak da çok büyük bir memnuniyetle söylüyorum ki e, Türkiye'de bunca vilayet varken Bursa'yı, bunca ilçe varken Gemlik'i tercih ettiler. E, gerekçeleri belli. Ulaşım ağlarına yakın, iş gücüne kolaylıkla erişebilecek, e, devlet tarafından e, yatırım teşviği verilen bir alan. E, enerji nakilatları hemen e, yanından geç, geçer durumda. Dolayısıyla eğer bir yatırım yapacaksan e, doğrusu zaten Gemlik bu işin e, en doğru yeri. E, biz de çok büyük bir memnuniyetle karşıladık. Çünkü e, bölgede hani herkesin gözü var. E, hani bir Trump kaldı gelip görmeyen orayı diyebileceğimiz kadar gözde bir alan. E, kötü, çevreye etkisi noktasında sıkıntı doğurabilme ihtimali olan bir sanayi kuruluşu gelir oraya diye doğrusu aklımız gidiyordu. Bu anlamda biz çok memnun olduk.
E, çevre dostu bir faaliyet gerçekleştirilecek orada. E, ve Türkiye'nin dediğim gibi ilk yerli ve milli otomobili üretilecek. Umuyoruz ki e, günün sonunda elektrikli bir otomobil ve e, bütün unsurlarıyla Türkiye'de üretilen bir otomobil e, ortaya çıkacak. E, ve bu Gemlik'te olacak. Neresinden bakarsak çok prestijli, çok önemli, anlamlı bir iş bu. E, Türkiye'nin ilk yerli elektrikli otomobili artık Gemlikli. Üç tane limanı var Gemlik'in. Türkiye'nin e, en büyük ihracat hacmi bakımından en büyük ikinci gümrük kapısı Gemlik. Dolayısıyla Gemlik zaten bu anlamda çok güçlü bir ilçe. Dinamik bir ilçe. Türkiye'nin ilk beş yüz kuruluşunun beş, e, beşine ev sahipliği yapan bir ilçe. E, bizim için bunlar da gurur kaynağıydı. Üzerine çok prestijli bir iş daha geldi. E, Zeytinin başkenti Gemlik. Sofralık zeytinin dünya üzerinde e, üretildiği en lezzetlisinin, en kıymetlisinin üretildiği yer Gemlik. E, bütün bunlara bakınca bu fabrika yerli otomobili üretmiş olmasaydı benim için bu kadar memnuniyet kaynağı olmazdı. Çünkü yüz otuz altı tane işletmemiz varken e, Gemlik'in yeteri kadar istifade edemediği gibi bir e, düşüncemiz de var. Bize paydaşlık noktasında destek veren kuruluşlar var ama sırtını çevirenler var. Pek çoğu böyle. E, belediyeyle bir işim olursa ancak yararlı bir iş yaparım noktasında bakıyorlar meseleye. E, yani beş baba yiğitimizin böyle davranacağına e, inanmak istemiyoruz. Onların kentin gelişimine, her anlamda kentin gelişimine destek olacaklarını, gönüllü destek olacaklarını düşünmek istiyoruz. E, bir göç baskısı oluşturacak endişesini taşıyoruz. Şimdiden başladı. Türkiye'nin dört bir yanından e, yurttaşlar geliyorlar umuda tutunup acaba orada bir iş bulabilir miyiz diye. E, biz bu durumdan da çok mutlu değiliz doğrusu. Çünkü e, bizim zaten e, resmi kayıtlara göre dokuz bin sekiz yüz civarı işsiz yurttaşımız var. E, onların entegre edilip bu işletme içerisinde çalıştırılması gibi bir gayretimiz var. E, bu konuda da TOGG'dan anlayış ve destek isteyeceğiz. Ama e, günün sonunda bütün yurttaşlarıma şunu söylemek e, isterim ki e, tartışmasınlar böyle şeylerle alakalı birbirleriyle. O grup bir şey söylüyor, bu grup bir şey söylüyor durumu yaratmasınlar. Çünkü altmış yıllık bir rüya bu. Yani devrim otomobillerinden beri e, Türkiye hep kendi otomobilini üretmek istiyordu. Umalım sonuçlarını hep birlikte göreceğiz. E, burada üretilen e, bu teknoloji harikası araç e, umalım Türkiye'de üretilsin yüzde yüz. Biz de bundan büyük gurur duyalım. Eksik bir şey olursa bu e, o partinin bu partinin ayrımı yapmaksızın söylüyorum, hepimize e, zarar verecektir. İyi bir şey olursa da yine hiçbir parti ayrımı yapmaksızın söylüyorum. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin bir işidir. E, herkes sahip çıkmalı. E, böyle bakmalı konuya. Biz böyle bakıyoruz, böyle yaklaşıyoruz. Hayırlı olsun diyorum ben de.
Yola nasıl bakacağız? Buradan kalır mı? Aha.